A K S ekipleri aynı binanın enkazından üç kişiyi kurtardı. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Acil Kurtarma Sağlık, A K S ekiplerinin Hatay'da yürüttüğü arama kurtarma çalışmalarından sevindirici haberler geldi. Ekipler Narlıca Mahallesi'ndeki bir binanın enkazından biri üç buçuk yaşındaki bir çocuk olmak üzere üç kişiyi sağ olarak çıkardı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Hatay'daki arama kurtarma çalışmalarına katılan İzmir İtfaiyesi personelinin üç buçuk yaşındaki Hamdi ismindeki bir çocuğu enkazdan sağ olarak kurtardığını duyurdu.
Yola, ambulansa kadar yol açın.
İzmir İtfaiyesi'ne bağlı A K S ekipleri ay binanın enkazından kırk yedi yaşında Güllü Çelik ve elli altı yaşındaki Sıtkı Sönmez isimli yurttaşları da kurtarmayı başardı.
Burada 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 burada. Açık bu taraf abi.
Ver ver ver.
Bak kafayı kafayı koruyalım.
Yatır. Çek. Yatır. Gel. Harika. Harika.
Sakin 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 sakin. Bir dakika. Kemerleri bağlayalım.
Tamam. Tamam kızım tamam. Tamam.
Tamam bak. Şurayı bir açalım. Tamam. Kemerleri bağlayalım. Lütfen.
Tamam.
Allah'ım sana binlerce şükürler olsun ya Rabbim.
Hadi. Hadi çek.
Allah'ım sana şükürler.
Haydi. Ama kafayı falan vurmayalım. Tamam. Geç sağa.
Ben de. Tamam. Tamam. Dur. Dur.
Gel. Hakan sana yakın gelelim Hakan. Ben de hadi tamam. Dur. Tamam.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ben de başı aldım. Ben de tamam. Çok güzel yavaş. Sağlam sağlam sağlam.
Dur yere
Al dikkatli yavaş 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 yavaş. Bakmayın. Evet al sen de al. Yavaş bekle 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 Bırakma.
Omuz Dur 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 dur.
Bırakma.
Tamam.
Bırakma.
Arkayı düzle.
Arka bekle. Çok güzel.
Tamam.
Yakala buradan. Solu da yakala.
Kafayı aldım.
Yavaş yavaş.